Yepyeni bir herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çılgınlık modundayız. Çılgınlık modunun videosunu çok istemiştiniz. Yorumlarda gördüm abi şöyle 2-3 maç çılgınlık modu yap da videosunu birleştir bize at demişsiniz. Atmaz mıyız kardeşim dedim. Hemen bir çılgınlık moduna girdim ve şansa ilk item diyorum. <laughs> İlk kahraman Cyclops geldi arkadaşlar. Cyclops oynayacağız şimdi. Siz bu arada tabii like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ama ben şöyle yapacağım.
Enemy reaches the
Şimdi o lane'e gittiğinde ne oldu? Al ben de gidiyorum. Ah ah. Çalıya girdiğini görmedik. Ah. Ah görmedik. Abi şimdi bununla mana problemi yok. Tamam mı? Şimdi bunda mana sorunu yok. Çok güzel itemler yapacağız. Öldün canım çık. Öyle bir base attırırlar adama aslan. Abi mana yok. Bekleme süresi yok. Yapıştır saldırıları gelsin diye düşünüyoruz. Şimdi hemen bir base abi. Bak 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 bak. Buradan önce konsantre enerjimizi bir alıyoruz. Önce bunu bir çekiyoruz abi. Bekleme süresine zaten ihtiyacımız yok. Ulan sen geliyorsun da ben gelemez miyim? Aslan. Gel kapışalım. Gel kapışalım. Gel kapışalım. Gel. Gel. Yüreğin varsa gelirsin kardeşim. Ne oldu ya? Bir canın gitti sanki. Ha? Bir canın gitti sanki. Bir canın gitti sanki. Ne oldu? Rengin oldu. Cyclops'a karşı oynayamadın mı? Abi gördüğünüz gibi bekleme süresi yok. Deli gibi vuracağız. HP alacağız. HP'yi o yüzden aldım ki seri canım da olsun abi. Şimdi bir de konsantre enerji arkasına abi esaret yapıştırdı mı var ya. Ruby Mobi hikaye. Oy 12 saniyede bu ulti ne güzel ya. Vur lan şuna patiyance. Bak sinirlendi geliyor bak. Öps kardeşim oradan bir dışarı. Vur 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 vur. Oğlum vur lan vur, taretin içeride. Vur vur lan vur vur lan. Üfne can doldurur var ya Cyclops'ta. Esaretin üstüne ne iyi gider. Lan ağzına vururum, benim şeylerimi çalma burada. Ben ananı avradını ne yapıyor? Arkadaşlar bakın. Bu yaptığınız hiç etik değil. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Bak psikolojinizi bozarım. Bizde Feni var. Feni çarplı girmiş ve mavi alıyor. Gerek var mı sizce Feni'nin mavi <laughs> almasına bu modda? Feni'nin mavi çalsak babaannemize söver mi? Bence sövecek gibi duruyor. <laughs> Almıyorum hadi. Hadi almıyorum hadi. Hadi hadi lan, acıdım lan sana, hadi lan. Aha biri geliyor. Kim geldi? Vexana. Aa Vexana nasıldır acaba bu modda? Bak bir de onu da düşünmek lazım. Şimdi bu sövüyor bana. Ormancı amblemiyle girmiş. Ürünüyle.
Ay baba. Öldün canım, çık. Bu ne lan? Kopyasıymış. Allah cezanızı vermeye. Şimdi ver abi oradan bir esaret. Esaretin bedelini ödetelim onlara biz. Hop, canları fulle kardeşim. Fulle fulle fulle. Oo, can çekemiyoruz. Abo, can çekmeyi mi kaldırdınız lan burada? Ayıp değil mi lan size?
Here, big guy.
Wish arkadaşlar. Ananı avradı. Onu nereye attım? Kankam Freya ile beni kesemezsin, ben sana söyleyeyim. <laughs> Rahat sizinko. Freya ile beni kesecek ya. Manyağa bakar mısınız arkadaşlar? Baba. Benim çikilopsumu kesecek ha Freya ile. Abi mis gibi bak, mana sorunun olmamasının en güzel yanı deli gibi vurabilmek. Kim geliyor yukarı? Ha, Freya geldi. Gel gel, Turtle'ın da var, gel. Gel seni bir keseyim gel. Gel lan buraya. Delikanlıysan gelirsin kardeşim. Nasıl kaçıyor bak. Buraya bir gelir misin? Bir şey konuşacağız. Bir gel ya, bak rica ediyorum, bir gel ya. Ya Freya Tırtıngiş oldu arkadaşlar. Neredesin? Karşıma bir kişi gelemiyor. Gerisini siz düşünün bak. Bir kişi. Aha geliyor. Nereye gittin lan? Lan niye lane değiştirdin? Sen hayırdır? Ha, hayırdır? Bana mı vuruyorsun sen? Senin aklını alırım. Akıllı olmazsan bıcı bıcı yaptırırım.
Cyclops is an astronomer.
Kardeşim. Seri skill. Sınırsız skill. Gel. Burada da kiminin enerji bitmiyor galiba. Anladığım kadarıyla.
Gravitation determines planetary interaction.
Okey. Var mı lan bana kafa tutacak ha? Karina sen misin lan bana kafa tutacak? Gel lan. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel, delikanlıysan gel ama sen gelme. Ayu! Hayır, öleceğim, bir milyon yok mu? Milyon komşular. Arkadaşlar. Size şu an çaresizliği anlatmak isterdim ama direkt resmini gösteriyorum. <laughs> Adamlar ağzımıza yüzümüze vurdu ya. Kafamıza gözümüze her yerimize vurdu. Oy baba oyuncu. Oynadınız ha. Üstleyin. Oynadınız ha. Abi hala bu modda bile tank Karina yapıyor. <laughs> Adamlar kafayı yiyeceğim şimdi. Ben de diyorum ki Karina beni niye tekleyemiyor? Normalde teklemesi lazım abi Karina'nın. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sıralı modun stratejisiyle oynuyorlar.
Never seen
Let's get the Lord. Bence no Lord. Saçmalama oğlum, geri çekil ya. Ne Lord'u ya? Abi hala Lord alıyorlar bak.
I'm here, big guy.
<laughs> Geliyorum lan, tamam lan hadi. Geldim lan, hadi alalım lan Lord'u. Ben tanklarım abi, rahat olun. Bir de geliyormuş, bir de alıyormuş bunu bizden, ne gülerim. <laughs> Tamam, bunu aldık abi. Şimdi ver şuradan akıllı asa bize. Oo, kimi baba? Kimi baba? Kimi baba, öldüm baba. Oy, mevzu çıktı orada. Öldün canım, çık. Sen ne yapıyorsun sen? Sen hiç kendinde misin acaba? Feni'ye çok beleşçisin kardeşim. Beleşinko Feniko. Arkadaşlar bir gelir misiniz? Çok önemli bir şey konu. Oha, o neydi kız? O neydi kız? Oo! Vexana ne vurdu dayı? Vexana tek attı. Ben Vexana'yı reportlamak istiyorum. Şu an bu arada çok güzel gol kasmışım <laughs> abi. Kimse bana vuramıyor. <laughs> Can çekemiyor, hiçbir şey yapamıyor. Efsane dövmüşüm yani. Ama bu modda şeyi çok beğendim. Vexana'yı çok beğendim. Çok fazla vuruyor arkadaşlar. Sürekli skill atıyor, sürekli yetenek atıyor. Zaten bu modun amacı yetenek sürelerinin uzun olan kahramanları alacaksın, eğleneceksin abi. Örnek veriyorum işte Cyclops. Habire bak skill dönüyor, görüyor musun? Bak habire skill dönüyor. Bu arada bekleme süresi itemleri hasara dönüştürüyordu. Öyle bir şeyi vardı bunun. Ama ben direkt hasarinko yaptım bunu. Şimdi şöyle yapalım. Sınırsız inko. Şimdi bir de red alayım ben. Bak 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 bak. Red'e bak bak. Red'le var ya, babaanne emçükleyeceğiz şimdi. Lan Red ölsene. Heh, hem Red'e vururuz hem ona vururuz. Bu arada yanlış itemi aldım. Birazdan düzgününü alacağım abi, bir dakika. Hemen bunu sat abi. Buradan kan kanatları. Gelen var mı arkadaşlar bana? Gelin kapışalım, gelin kapışalım. Aha biri geliyor. Oo Feriha öldün canım, çık. Canım öldün ya, kusura bakma. Oo kimi baba?
Planetary movements.
Oo bak bak bak. Uzaktan uzaktan vuruyor. Bak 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 bak. O kim? Sen kimsin? Çık dışarı. Nasıl kaçıyor bak, miskiyi miskiyi attı.
Handsome with one eye.
<laughs> Şu yenilediğim canı görünce herkes kaçıyor abi. Ayaz mayaz işlemiyor mübarek. Ya böyle yamulturlar adamı. Onur BS 0 herhalde. Aynen. <laughs>
Universal
Abi 0 BS ile çatır çutur. <laughs> Alayına gider arkadaşlar. <laughs> Skill'e bak. Buraya gel lan gel. Gel sen çok komik ölüyorsun gel. Ay sen gelme, Vexana var arkada. Korkarım ondan. Uynene suni. Gel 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 gel. Yakalandın. <laughs> Allah'ım deliriyorum. Aa, Yudong GG. Ne oldu lan, can çekemiyor musun? Kıyamam sana ben. Kıyamam sana ben. El olur. Üşüyorum. Öldün canım, çık. <laughs> Abi bir can yeniliyorum. Bir skiller skiller. Akla zarar. Ah. Baba Cyclops ya. Hadi bitti oyun. Aha Karina geliyor. Dur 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 dur. Karina'yı bir tek yemenin şeyini göstermek istiyorum abi. Aha. Yeni itemim çıktı. Adamlar wipe out oldu arkadaşlar. Main alınca böyle oluyor. Baba Recep'e bak nasıl kuleye kilitledi. Bak deli gibi vuruyor bak.
Where there's life, there is movement.
Hadi ikinci maça geçelim arkadaşlar.
Tüyle giriyor oyuna.
<laughs> Selam arkadaşlar. Evet, ikinci maçtayız. Üçüyle oyuna giren bir arkadaşı bekledik. Geldik abi. Kısmet. Lapu lapu denk geldi. I love you. Abi bir de lapu lapu deneyeceğim şimdi ama rakipte vurabileceğim hiç kimse yok. Elkurt, Rafael, Irithel, ben bunlardan kime vuracağım? Yok mu bir savaşçı alacak bir yiğit ya? Abi uf. Oy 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 oy. Oo, seri seri skill. Seri skill abi. Seri skill. Hemen kasılalım. Hayabusa kim mavisini çalalım? Çalmayalım. Küfür eder, yabancıymış. <laughs> Bakalım şimdi lapu lapuyla. Oğlum bunlar nerede bunlar? Arabanın 4 olmasını bekleyip mi gelmeye çalışıyor? Neredesiniz? Kafayı yemişler arkadaşlar. Gel kanki be, senle minyon kardeşliği yapalım gel. Herkes bir yere dağıldı. Aa Feni. <laughs> Ne haber lan Feni? Buraya gel. Şekilsin ya. Atacak bak beni at. <laughs> Atma beni. Beni atma, git Feni'ye at. Ya <laughs> atma atma.
<laughs> Beni bir gelirse var ya ağzımızı yüzümüze vuracak şimdi. Varış atacak buraya biliyorum. Lan atmasana.
Araba geliyor.
Aha araba geliyor. Abo ne vurdum. Abo ne vuruyorum. Oğlum skill'ler nasıl dönüyor var ya, anladım olsun.
Ya!
<laughs> Aynısını az önce bana yaptı biliyor musun? <laughs> Aa, sen de gül şimdi, sen de gül. <laughs> Ya lan. Etme bulma dünyası. Aa. <laughs> Ulan ya. Hainlik diz boyu gene arkadaşlar. <laughs> Ben bir varış atıyorum hemen. Hemen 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 nereye nereye hop. Üst koridor. Gel lan buraya. Adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Abi seri ulti bu neymiş lan? Üf, lapı lapı da fenaymış ha.
Vuruyor mu?
Vur lan duvara. Arkadaşlar bir skill atabilirsem eğer ki <laughs> bir tane vurabilirsem eğer ki adamları çok güzel döveceğim. Ama sorun ne ki vuramıyorum. Önce el kurtu stunladı. Üstüne geldi <laughs> Rafael stunladı. Ben gene gariban bir Onur kaldım orada be. Bir de gidelim abi.
Kesinlikle kill çalmam.
Oo nereye? Nereye nereye? Şimdi söyler misin nereye? Nasıl kaçıyorlar var ya Resko görmen lazım. Bak bak. Haya kessin onu oğlum. Haya kessin onu. Araba geliyor. Arabayı kapat. Arabayı kapat. <laughs> Dodge mekanik. Oy. Oy. Baba oyuncu musunuz be? Ay. Ay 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 ay. Tamam fazla gaza gelmeyelim arkadaşlar. Herkurt abi geldi.
Bence de.
Yürü lan. Teneke. Yürü lan. Teneke. <laughs> Araba geliyor.
Arabayı nasıl tuttum ama varışla tuttum.
Arabaya. Uf. Var ya sen var ya global bir adamsın. Araba felç. Oy Feni nereye Feni? Feni bir şey konuşacaktık Feni. Hop. Dodge mekanik.
Araba.
Of. Bir oynamışım.
Oy.
Abi Irithel'i yakalayamıyorsun ki. Herkes de arabaya dalıyor. Öyle bir uyuz oldu ki herif gelip gidip çarpıyor diye. Bak bak kör oluyorum bak. Allah. Lan Feni ya. Öldürdün beni, Allah seni kahretmeye. Abi şu zırh delme artı ikinci balta. Artı babaanne kaçıran itemler. Abi vuralım, ne varsa vuralım. Ne varsa vuralım. Oh, ver redimi, ver redimi abi. Sana bir tane şöyle çakayım. Oh. Var mı lan artist yapacak? Gelsin kralı gelsin oğlum. Bundan sonra alayına gider. Ama Irithel'e uyuz oldum. Bak Irithel'in babaannesini bir kere emçüklemek istiyorum. Yakalanmıyor çünkü.
Ben emçiklerim kanka seni.
Feni mavi almış. Feni gel kapışalım Feni. Helkurt mu aldı mavi? Helkurt almış. Vış. Vış. Helkurt babaya. Babo. Arkadaşlar birazcık bizi zorlayabilir misiniz? Bak mesela ha şöyle. Bunun gibi zorlayalım. Sana ulti bile açmam lan gope. <laughs> Barışmak istiyormuş. <laughs> Aldın mı şey? Pot mu aldın?
Evet.
Şerefsiz. <laughs> Sat sat potu sat sat. Sat potu sat. Eğlenelim sat. Beni uçur. <laughs> Uçur beni. <laughs>
<laughs>
Araba. Oy ya. Baba vuruyorum ke. Lan beni atma oğlum. Beni sizin aklınızı alırım. <laughs>
W atıyorum. Hani W'mu bekliyor girmek için. <laughs> W'm tekrar dönüyor.
Bir daha atıyor. <laughs> Abi bu modda feni güzel de. Şey daha güzel, anlatabiliyor muyum? Kufra falan daha güzel. Iritel. İritel için yaktım arkadaşlar.
Geliyor geliyor.
Aşağıda iki itemlik minyon var. Oy. Of of of. <laughs>
Oy! Ahu!
Our turret is under attack.
Bebeğim.
Good job.
<laughs> Ölmüyor diye. Alayınız gelsin arkadaşlar. Ya işte kardeşim, bu neyin gücü? Bu lapı lapının gücü. <laughs> Aklınızı alırım. <laughs> Lavuklar şu an. <laughs> Tamam, ben full build'im abi şu an. Kralı gelebilir bak. Kralı gelsin. Kralı gelsin, babanı affetmez. <laughs> Ulti bitmiyor.
Has been slain.
Abi Hayabusa bu modda sıkıntılı biraz. Ulti bitmediği için adamların içinde kalıyorsun.
Enemy has been
Vay, ölüyor musunuz? Geldim geldim.
legendary.
<laughs> Adamlar beni görünce artık kaçacak. <laughs> Hadi şu lord'u alalım, bitirelim. Oo, çakallara bak, biri sağdan biri soldan gidiyor. Irithel, kapışmak ister misin canım? Bir şansını dene istiyorsan.
Thank you.
<laughs> Şu alt lane'i açalım hemen. Hemen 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 hemen. Oo, Feni baba. Bu Hayabusa'da çarp mı var lan? Gel lord alalım ya. Gel toplan.
Request backup.
Geliyorlar buraya abi şimdi. Abi adamda çarp var. Alır herhalde. Aldı. Helal kardeşim. Feni gel lan gel, mavim var Feni. Feni mavim var, <laughs> gel Feni. Ha geliyor geliyor geliyor, dur. İpini gördüm. Ah be, geri gitti. Arkadaşlar eğlence modu, birazcık dışarı çıkar mısınız? Hadi görev yapmam lazım.
Slain.
<laughs> Gel lan buraya.
Oy baba oynadınız ya kardeşim. Kim kaldı? Helcurt.
Been slain.
O da öldü. <laughs> Abi çok zevkli bir oyun modu. Ben vallahi çok eğlendim. 42-18. Dedim ki labu labu ile bir şey yapamayız dedik ama vallahi adamlar felç geçirdi.
Victory!
Yani çok eğlenceli bir oyun oldu benim için. Bir Cyclops bu. 10 numara 5 yıldız.